Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalımdan herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün sizlere şekliyle göz dolduran bir börek tarifim var. Gül böreği. Hemen yapımına geçiyorum. İlk önce sosunu hazırlamakla başlıyorum. Sosu için arkadaşlar bir çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 adet yumurtanın akı ve bir tam yumurta, 2 adet yumurtanın sarısını da üzerine süreceğim. Hemen sosumu kenara alıyorum, karıştırıp ardından iç harcını hazırlıyorum. Peynir kullanabilirsiniz, lor kullanabilirsiniz, çeşitli peynirlerden kullanabilirsiniz. Ben lor kullandım, İçerisine bir de maydanoz kullandım. Dediğim gibi siz çeşitlendirebilirsiniz, sebze, tavuk, her şey kullanabilirsiniz. Şöyle yufkalarımı arkadaşlar ortadan ikiye bölüyorum. Ardından bir daha ortadan ikiye bölüyorum. Toplamda bir yufkayı 4 eşit parçaya böldüm. 6 adet yufkam vardı. 4 eşit parçaya bölünce 24 adet yufkam oldu arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına, gül figürünün nerede aldığına geçiyorum. İlk önce bir üçgen yufkamı görmüş olduğunuz gibi şöyle elimi parmaklarımın uçlarıyla daha doğrusu çevirdim tam ortasından. İçerisini güzelce sosladım. İç harcını koydum ve katlama şekline bakabilirsiniz. Evet. Şöyle ara ara ben size göstereceğim arkadaşlar yapımına bir iki yerde aklınız karışmasın diye. Tekrardan da izleyebilirsiniz eğer ki anlamadıysanız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi katlayıp koydum. Şimdi tepsimin içerisine bütün böreklerimi bitirdikten sonra sosum fazla kaldı. Sosumu arkadaşlar gül böreklerimi ters çevirip altında kalan parçaları birbirine hem tutsun diye hem de o sostan yumuşaklığını korusun diye sürüyorum. Sosunuz kalırsa mutlaka bunu yapabilirsiniz. Tekrardan size bir adet göstermek istiyorum şöyle arkadaşlar. Çok basit yapımı. Evet. Üzerlerine yumurtanın sarısını ve bir iki yemek kaşığı da sıvı yağ koydum arkadaşlar. Hemen sürüp isteğe göre susam veya çörek otu kullanabilirsiniz. 200 derecede alt üst ısıtmış olduğum fırına verdim. Ve sonuç arkadaşlar yumuşacık, çok güzel, nefis bir börek oldu. İnşallah yapıp denersiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.